Y ile başlar.
Yaren. Yaren. Yazgı. Yazgı.
Gelsin.
Yargı.
Kodlayalım.
Yargı.
Gelsin.
Yazın. Yazın.
Deneyelim. Şöyle kullanmadığımız neler kaldı?
Yaman. Yaman.
Deneyelim.
Olmayacak.
Yaman. Butonlar aktif. Reyhan Gamze.
Yatak YATAK.
Yatak olabilir mi? Ne yazık ki değilmiş. Basalım butonumuza.
Yavaş. Yavaş.
Güzel bir deneme olabilir mi? Ne yazık ki değilmiş.
Yapay bence. Evet.
Yapaymış efendim.